Meydan Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün Manisalı vatandaşlara sorduk. Sizce üniversite okumak eskiden daha mı kıymetliydi?
Şimdi adam üniversite bitiriyor, bilmem ne yapıyor hiç. Tırışka papırışka. Yani okumanın bir anlamı yok bana göre ama herkes okutuyor çocuğunu. Türkiye'den kaçmak istiyorlar. Neden?
Bence e, Türkiye'de üniversite okumak eskisi kadar değerli değil diye düşünüyorum. Yani e, atanma sayısına baktığımız zaman geçmişe göre daha düşük ve daha zor şartlarda okuyoruz. Yapacak bir şey yok. Coğrafya kader.
Bakalım inşallah bizi sıkıntıya sokacak değil.
Sizce yok yok.
<laughs> Liyakata dayalı yapıldığı için her şey e, yani okuduğunuz zaman iyi bir yere işe başlayabiliyordunuz ama şu anda öyle bir durum yok. Gene yaktınız beni.
Üniversite okuyup da her bir yere girecek bir olay yok. Ama okumak güzel şeydir. Her zaman. Ama biz millet olarak bizde okuma alışkanlığı yok. O ayrı bir mesele.
Yani eğitimli insan çok ama iş alanı yok yani. Yurt dışına kaçıyor gençler genelde.
Bence yine de kıymetli ama iyi bir üniversiteden mezun olmanız gerekiyor. Yani köklü ve bilindik ve hani puanı yüksek bir yer olması lazım.
<laughs> Peki mesela Manisa'da okumak ister miydiniz?
Hayır.
Neden?
Yani üniversite olarak mı?
Evet.
Yani Celal Bayar bilmiyorum çok.